Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Abi nasılsın, iyisin?
Allah'a hamdolsun.
Hay maşallah, Allah iyilik versin diyelim, böyle baktığımız zaman iğneler hepsi var.
Allah amin. Allah evet yine iplik satıyor. Garip Necip derler bana.
Hay maşallah, gariplik, gariplik güzeldir ama.
Allah e, garip Necip derler. Garip bülbülüm.
Hay maşallah.
Allah askerimize ömür versin, bayrağımız inmesin, ezenimiz kesilmesin.
Amin.
Allah kuvvet versin başkanımıza, ömür versin.
Eyvallah. Nasıl görüyorsun şöyle bakınca piyasayı?
Elhamdülillah, elhamdülillah. Allah başkanımıza ömür versin.
<laughs> Hay maşallah.
Cumhurbaşkanımıza, Tayyip Erdoğan'a ömür versin. Seviyorum, elinden öperim.
<laughs> Hay maşallah.
Allah ezenimizi indirmesin, bayrağımız aşağı, askerimize kuvvet versin.
Amin amin.
Güvenlik polisimize, jandarmamıza Allah ömür versin.
Hay maşallah. Neydi garip?
Garip Necip derler.
Hay maşallah.
Garip bülbül de.
Hay maşallah. Sen şimdi şiir falan yazıyorsun Bir oku bakayım şu yazdığın şiirlerden.
E, yazarız Allah'ın izniyle. Garip bülbülüm derler. Yani Neşet Ertaş baba söylüyor. Neşet baba.
Söyle bakayım ya abi şöyle aklına.
Neşet baba söylüyor.
Ya söyle ya.
Olmaz.
<laughs> Hadi bakalım, var mı isteğin?
Ya Allah razı olsun.
Hadi Allah'a emanet ol. Kendine dikkat et.
İşin gücün rast gitsin Hazreti Allah.
Amin amin. Bize de dua et.
Amin. Allah kazadan beladan etsin.
Amin.
Memleket nere baba?
Ben buralıyım.
Hangi köyünden?
Yapraklı.
Neresinden?
İçinden.
Yapalım.
He. Sen neresin?
Ben de buralıyım.
Hay maşallah.
Oda, Gayza'nın odası derlerdi. Gayza satardı.
Evet.
Ben bebeğiydim o zaman.
Hay maşallah.
Rahmet olsun adam odaya bakardı, yemek getirdi sinisini.
İyi güzel.
Ya Allah'ım hamdolsun.
Nasıl görüyorsun memleketi, iyi değil mi?
İyi diyelim eyvallah. Biz garip adamız baba.
İyi olalım.
Elin üç kesi beş kesi neyine gerek garip?
Bize ne değil mi?
Garip birbirinin neyine gerek?
Bitti, doğru.
İki tane ayakta yok benim.
O olsun abi.
Özürlüyüm ben. Allah'a hamdolsun. Yok haşa. Haşa. Allah ne verirse kabul.
Allah Allah vicdanımızı bozmasın.
Amin. Cenab-ı Allah hayırlı adamına komşu yapsın.
Eyvallah inşallah.
Allah kötü adamı yüzünüze getirmesin.
Hay maşallah. Hadi kolay gelsin diyelim. Allah'a emanet ol. Kendine dikkat et.
Sen de Allah'a emanet ol.
Sağ ol, var ol.
Allah ömür versin askerimize.
Sağ ol.